Ama biraz abartmadık mı ya? İnsanlar bunu görüp kıskanacaklar.
Ha, tamam.
Ha?
Olabilir.
Ön gözükmüyor ya. Aşağıda doğru bakın, bizim araba yukarı doğru kalkıyor böyle.
Tepesine çıkıyor.
Tepesine çıkıyor. Harun Taş'tan geldi buraya, oturuyordu burada. Harun'u bir galerici aradı. Böyle muhabbet ediyorlardı. Neredesin dedi galerici? Aksoy Tuning'deyim. Ya dedi abi dedi, bir baksana dedi. Orada dedi böyle dedi bir tane Bronco varmış, yapıyorlarmış falan. Hemen geldi buradan baktım, videolarını çekti attı.
Doğrudur abi.
Bak video çektim arabayla sabaha kadar. Biz video çekmek için durduğumuz yerde arabanın yanına gidemedik.
Bu senin eserin değil mi baba? <laughs> Mustafa abi. Mustafa abi, e, arabamı getirir misin? Bu benim arabam değil.
Arabam bu.
<laughs> Bu benim arabam değil.
Evet.
Evet abi.
Mustafa'm.
Only you. Kapağımızı beğendin mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kapak çok güzel olmuş.
Siyah detay olacak biliyorsun.
Bak kapak çok güzel olmuş. Ama biraz abartmadık mı ya? İnsanlar bunu görüp kıskanacaklar.
Ha, tamam.
Ha?
Olabilir. Bir yerinde Bronco yazıyor. O da burada. Başka yok.
Yani Shelby'den sonra daha bir Shelby'den daha iyi bir araba yapabilir miyiz diye düşünüyorduk ya.
Evet abi. Yap- Her zaman yaparız Allah'ın izniyle.
Kısmet demek yapabiliyormuşuz. Bronco'dan sonra da bir şey çıkar mı sence?
Bronco'dan sonra ben şeylere çıkacağına eminim. Ye- yeni T dokuz Ranger'lara çıkacak.
Buraya geçen kim geldi ya? Geçen buraya biri geldi ya. Dur dur dur. Harun Harun Harun. Harun Taş'tan geldi buraya, oturuyordu burada. Harun'u bir galerici aradı. Böyle muhabbet ediyorlardı. Neredesin dedi galerici? Aksoy Tuning'deyim. Ya dedi abi dedi, bir baksana dedi. Orada dedi böyle dedi bir tane Bronco varmış, yapıyorlarmış filan. Hemen geldi buradan baktım, videolarını çekti attı.
Doğrudur abi.
Bak konuşuluyor. Biz de arabayı paylaşmadık. Daha paylaşmadık. Konuşuluyor. Paylaşınca sence neler olacak?
Evet.
Hadi başlayalım. Hadi.
Başlayalım.
Hadi Mustafa. Mustafa neler yaptık arabaya?
Abi arabayı şu anda muayeneye göndereceğiz diye orijinal tamponunu taktık. Kapak yaptık.
Evet.
Özel. Yine Shelby'deki gibi Bronco yazdık buna da. Komple bütün detaylarımızı araç rengi yaptık. Piyano bilek detaylarla beraber şekillendiriyoruz. Çadırımız geliyor bunun üstüne. Yine en büyük boy çadırımız geliyor abi.
En büyük boy çadırı koyacağız.
Kırmızı, o da ara, araba renginde.
Yalnız bu arada arkadaşlar <coughs> dodiklerimiz efsane değil mi ya? Lastikleri koyduğumuz zaman lastikler normalde dışarı çıkıyordu. Bu dodiklerle beraber dışarı çıkmayacak. Mustafa bunlara en az bir sekiz on santim bir spacer koyacak bence.
Evet abi.
Bir sekiz on santim var mı? sekiz vardır değil mi?
Var. Ekstra yükselteceğiz tabii.
sekiz kesin. sekiz santim spacer arkadaşlar. Zaten lastikler geniş. Bir de sekiz santim koyduğumuzda efsane. Araba dışarıdan böyle, araba hem yüksek hem geniş olacak.
Evet, evet abi.
Dodge Ram gibi olacak ha.
Yani bence Gökhan abiyle Fatih abi iki arabasını da değiştirecek bunu gördükten sonra.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada, ben burada bir şey söylüyorum şu anda. Gökhan abi Ram aldı kendine.
Evet.
Ram gerçekten efsane. Zaten Türkiye'de bir tane var.
sekiz aydır da bizde.
Gökhan abi
Bizi aldı aslında, bizi aldı diye. <laughs>
bana aldı.
Her çıktığımda bir arabayı gönderiyorum buraya.
Evet.
Gökhan abi Rem'i aldı. Türkiye'de tek olan bir arabayı aldı ama Aleyna'nın arabası gerçekten Gökhan abi babayı kıskandıracak.
Başka oluyor. Ama istedikleri zaman Gökhan abinin Fatih abinin.
Bence vermez Aleyna arabayı.
Aleyna vermezse vermez. Evet, evet.
Bence vermez arabayı. Gökhan abiye buradan.
Evet. Gökhan abiye, Fatih abiye, Aleyna'ya hepsi bizim ailemiz.
Evet. Fa evet.
Hepsini çok seviyoruz. Kardeşimiz Aleyna da ona güzel bir araba yapıyoruz Allah'ın izniyle abi.
Allah razı olsun.
Tabii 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 gelecek. Gökhan abim sadece Aleyna rengini biliyor arabanın. Kapı işlerini falan Gökhan abim dedi ki Mustafa'cığım kapıyı açtığımız zaman sırıtmasın. Hiç turuncu görünmesin dedi. Kapı işleri dışı komple kaplanıyor. Yeni model bir mumvizörümüzü taktık abi.
Gel mum üzere bakalım gel. Nasıl? Bu da şu anda ilk Bronco'da mum üzeri. Başka arabaya yok.
Daha önce piyasada vardı birkaç kişi de.
Bizde.
Bronco'da ilk defa.
Bizde bizde.
Biz de ilk defa taktık. Daha önce almadık.
Bizde şu anda ilk arabamız.
Evet. Evet.
Bizim ilk arabamız bu mumvizörde. Bu arabayla beraber patlayacak inşallah o da.
Evet abi.
Herkes bu mumvizörü istemeye başlar. Ben çok beğendim. Çok güzel. Evet. Arabamızın ön tarafı fena. Nasıl duruyor Barış? Güzel duruyor değil mi? Daha basık, böyle biraz daha geniş.
Şu an
Ön tamponumuz da demirden bu arada.
şimdi İslam abi normalde bu araba daha sert, daha agresif bir araba.
Evet.
Ama jant lastiğini çıkardık. Eski jantlarını değiştirmiyoruz. Onlara boyadık.
Evet.
Üstüne model yapıp üstüne vernik atacağız. Jant lastik bu arabaya geldikten sonra
Ben sabah baktım hepsi yapılmış. Ama Mustafa şimdi bu jant lastikleri de bir görelim ya. Bak benim takipçilerim bunları bence görmek ister.
tamam görelim.
Hadi gidelim.
Görelim.
Biz gidiyoruz. Sen de geliyor musun?
Bu arada bu arada karteli de hayalet kırmızı.
Ha.
Kartel korumasını.
Evet, altında komple.
Evet, kırmızı abi.
Kırmızı kaplayalım mı onu, boyayalım mı?
Boyayacağız abi.
Boyayalım mı?
Boyayacağız. Ne yapalım?
Ha bu arada arkadaşlar Gökhan abinin arabası da bak arkamızda. Yani Bronco'yu Bronco
Bronco brokoli.
He? Gökhan abinin arabasını bitirecek olan arabayı yapıyoruz.
Bizim Cafer diyor ya brokoli.
Şükrü.
Kenarlarını boya yapıyoruz İslam abi.
Evet.
X-Class'ta kaplama yapmıştık.
Evet.
Bunu da boya yapıyoruz. Şimdi buralarda Ahmet abi kaplıyor. Buraya da vernik atacağız ki folyo altında ömürlük kalsın.
Aynen.
Bu kadar. Başka bir şeysi yok. Hakan'ın kenarları folyoda abi kolay atıyor ya.
Kenarları niye boyuyoruz?
Bir de
Kolay atıyor. Artık tutmuyor burada.
buralardan aynen.
Folyo tutmuyor. Arkadaşlar jantlarımızı da gösterdik size. Finale çok az kaldı. Fena. Çok güzel bir araba geliyor. Evet arkadaşlar aracımız çok az kaldı, bitiyor. Gökhan abi, Fatih abi, Aleyna ve ailesi komple gelecek. Sürpriz bir şekilde teslimatını yapacağız. Ben de heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınız. Videoyu ileri sarmayın. Yavaş yavaş izleyelim.
Biggest boss and I've been a trillist. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name to go and tell the Sarge. You wanna know my gang, Suicide Squad. Pistol on my waist, I might make a mistake. Dead shot, head shot, oh my God, am I crazy? Drugs every corner, this is Gotham City. Killer Croc came to kidnap you to cut out your kidney. Ain't no mercy, got that purple Lamborghini lurking. Rose, so she know that pussy worth it. Flooded Rolex at the Grammy Awards. They still selling dope, that's those Miami boys. Killers everywhere, it ain't no place to run. Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't, ain't no mercy, ain't, ain't, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini, purple Lamborghini lurking. Ain't, ain't no mercy, ain't, ain't, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini lurking. Rose, don't be begging for your life, cause that's a lost cause.
İçeride Gökhan abinin kızı Aleyna var arkadaşlar. Bekliyor. Gökhan abi arabayı ona sürpriz yaptı. Biz de zaten videonun başında arabanın Adana'dan falan geldiğini söylemiştik. İlk videolarımızı takip ediyordu. Çaktırmadık. Bu ikinci videomuz. Şimdi onu çağıracağız. Arabayı bakalım beğenecek mi? Tepkilerini alalım. Gel içeri girelim Barış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsın İslam abi?
Aleyna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl? Heyecanlı mısın?
Bilmiyorum ki.
Bugüne kadar arabayı hiç gördün mü?
Yok.
Görmedin.
Babam birazcık sıkı ve ciddiydi bu konuda.
Göz.
Mustafa abiye büyük bir söz vermiş.
Hı hı.
Kesinlikle ucunu bile göstermedim. <laughs>
İlk videoyu izledin mi? Bizim videolarımızı takip ediyor musun?
Takip ediyorum ama e, hangisi benim arabam?
Hani biliyor musun böyle bir videoda bir Adanalı'ya bir araba yapıyorduk. Adanalı'ya.
Yok.
Videoda bir tane Adana'dan gelen bir Ford Ranger vardı.
Yok, o kadar sıkı takip etmiyorum.
Biz biz Aleyna kardeşimiz için Instagram'ı kapattırdık ya.
İki...
<laughs> Ya Mustafa abi ya.
Eyvallah.
Öyle detay hiçbir şey bilmiyorum. Sadece babamın arabasıyla aynı olsun demiştim ben. Mustafa abi ya da işte İslam abi de gerekeni yapmıştır herhalde. Çok heyecanlı.
Vallahi bir, biraz önce Gökhan abi dediğim lafı duydun mu?
Normalde araca renk değişecektik abi. Yok.
Ben o kadar bekledim bekledim dedim senin arabanın fiyat rezilliği dedim. Senin araba onun arabası.
Hı hı.
Büyük arabası. Senin araban onlardan çok farklı.
Üçü de şu anda senden bunu bazen isteyecekler. Ver bir tur atayım.
Bak bir ben dün akşam
Öyle mi?
Evet.
dışarıdaydım saat beşe kadar. Video çektim arabayla sabaha kadar. Biz video çekmek için durduğumuz yerde arabanın yanına gidemedik. Öyle düşün arabayı.
O kadar ilgi mi oldu? Ne yaptınız Mustafa abi arabaya?
Ya Ford Ranger'la alakası olmayan bir araba oldu.
Bunlardan bizimkilerin haberi var mı?
Vardı.
Hiçbir şey
Tabii canım. Sen
Ne?
söylemediler.
Bir dakika.
ara sen arabayı.
Gökhan abi bana yalvardığı kadar bunu en az on katı yalvardı.
Ben ara ara attım o, yalan yok.
Ne yaptın?
Ara ara Gökhan abiye beni çok zorladı.
Ha?
Ara ara bana gönder dedi lütfen. Yani ben göstermeyeceğim Aleyna'ya dedi.
Ya yanlış.
Evet.
Keşke atmasaydın.
Finaline zaten o kadar olur.
Ha, görecekti zaten o önceden.
Evet. Tabii tabii.
Yo ben hiçbir şey bilmiyorum arabayla ilgili.
Başlayalım mı? Ha? Girelim mi?
Şaşıracak mıyım Mustafa abi?
Gidelim mi?
Gel. Hadi geç bakalım.
Oo.
<laughs>
Bu senin eserin değil mi baba? Mustafa abi. Mustafa abi, e, arabamı getirir misin? Bu benim arabam değil.
Arabam bu.
<laughs> Bu benim arabam değil.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Everything calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Bronco'ya çevirmişsiniz.
Sana şey yaptık. Tank yaptık sana, tank.
E hani rengi orijinal olacaktı?
Turuncuydu.
Tamam.
Hani turuncu olacaktı diyorsun ya, bak kapı işlerine kadar kapladık.
İnanamıyorum. Çok kötü kandırdın beni.
Kapılar komple söküldü. Evet.
Çok kötü.
Ambiyans aydınlatmamız, her şeyimiz.
Telefondan ayarlanıyor.
Tabii Gökhan abinin arabasından daha üst versiyon bu ambiyans.
Ona söylemedi, üzülmesin Mustafa abi.
Söyledim söyledim. Vallahi söyledim. Şöyle bağlanıyoruz.
Her şeyden haberin vardı değil mi? Hiçbir şey söylemedin değil mi baba? Rengini bile söylemedin ya.
İ- İtiraf etti canım, ara ara attım dedi ona resimleri.
Bu araba ötesi bir şey olmuş baba ya. Ben böyle beklemiyordum. Daha aşağıda bir şey bekliyordum.
Mustafa Usta'ya teşekkür ederim. Onun eseri.
Vallahi Mustafa abi ama çok ketumsunuz ya.
Ben teşekkür ederim.
Hiçbir şey söylemediniz ya.
Estağfurullah. <laughs> Diyorum ya, Instagram'ı kapattırdık senin için. Arabayı görme diye.
Açıkçası baktım Instagram'dan.
Evet.
Hani belki dedim küçük bir renk verirler. Bir şey olur, bir şey görürüm dedim. Hiçbir şey yok.
Ama beklediğine değil değil mi?
Değmiş yani. Kırmızı.
Bak Aleyna, ambiyansa bak ya.
Çok iyi.
Efendim. Alo.
Ne istiyorsan bak.
Bu ilk şu üstlerde vardı değişik.
Tabii tabii tabii.
Hepsini çıkarttın mı sen Mustafa abi?
He he. Hepsini iptal ettik. Teybine kadar iptal. Orijinal araba. Bak mesela bunda modlar değişebiliyorsun. Altları ayrı yakabiliyorsun. Üstleri ayrı yakabiliyorsun. Bak görüyor musun? Mesela burada sadece bardaklıkları mesela sarı yapabilirsin. Bak gördün mü? Renk değiştiriyor. Dünya kadar modu var. Bunları öğreteceğim sana.
Tamam. Korna da aynı reisle. Baba.
Reisten belki bir tık yüksektir ha.
Evet sanki.
Evet arkadaşlar, arabamızı teslim ettik.
Bekle kardeşim yanımıza.
Aleyna beğendin mi arabanı?
Beğenmez olur muyum ya? Çok güzel.
Gökhan abi.
On numara olmuş abi.
Senin arabayı geçti ama.
Elinize kolunuza sağlık.
Geçti vallahi.
Ha?
Ya şu an için geçti evet.
Satıyor muyuz arabayı?
Şu an için geçti. Lastikleri takılsın. Ben de katılıyorum ona.
Biz de bekliyoruz sıramızı.
Lan arabayı düşürmeyin işte ya.
Abi, abi düşünmüyoruz ama.
Bırakın.
Ama abi şimdi Türkiye'de bir tane olan araba.
Tamam herhalde yok yani.
Evet ya yani.
Yok. Ben Gökhan abi kızdırmaya çalışıyorum.
Say bakayım kaç tane arabaya vurdun ondan.
Gökhan abi kızdırıyor.
Say bakayım. <laughs> Say bakayım.
İlk hafta abi.
Sabah.
İlk hafta üç tane.
Güngören senden şikayet ediyormuş abi.
Vallahi.
Ben anlatabilir miyim ne olur?
<laughs>
Sabah şirketi açıyoruz, içeri giriyoruz. Kazalı araba giriyor içeri. Selamünaleyküm, aleykümselam. Aksoy Türk mü? Evet. Ee, sizin patron dün akşam bana vurdu da diyor. <laughs> Tamam abi buyur. Sonraki gün bir daha. Sonra bir hafta sonra bir daha. Aynı. Senaryo hep dokuz buçuk.
Abi ışıklara duruyor ya şurada ışıklarda.
Evet.
Aşağıda ışıklara duruyor. Arabalar ışık yanıyor. Arabalar gidiyor. E ben de gideyim diyorum. O gitmemiş, altta duruyormuş. Ön gözükmüyor ya. Aşağıda duruyor. Bakın bizim araba yukarı doğru kalkıyor böyle.
Tepesine çıkıyorsun.
Tepesine çıkmış.
<laughs>
Aleyna kardeşim söz sende.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın. Çok güzel olmuş ya.
Hoşçakalın.
Sen arabada kaldın.
Ben arabada kaldım.
<laughs>
Ben oraya dönemedim daha.
Şu, şu lastikle Clio'nun üstüne çık.
Hadi hoş geldin.
Ford Ranger, Mercedes, Navara ve Hilux. Lüks ve performans her biri bir lüks. Offroad'da lider, şehirde de şık. B M W, Mercedes her marka burada tık. Aksoy Tuning, arabalar burada parlıyor. Görsel ve performans herkes hayran kalıyor. Aksoy Tuning.